Herkül'ün Kefareti, 12 Görevlik Destan. Bir zamanlar Olimpos Dağı'nın tanrıları arasında gücüyle tanınan bir yarı tanrı vardı. Herkül. Zeus'un oğlu, tanrıların soyundan gelse de kader ona şan ve huzur yerine acı ve sınavlar sunmuştu. Kaderin cilvesiyle bir delilik anında ailesini kendi elleriyle katletmişti. Bu korkunç eylem, ya içindeki bastırılamaz öfkenin bir sonucu ya da tanrıça Hera'nın kıskançlıkla örülmüş lanetiydi. Hangisi olursa olsun, Herkül artık sadece bir kahraman değil, keşke geri alabilsem diyen bir adamdı. Kefaret için Delphi tapınağına gitti. Orada, Apollo'nun kahini ona şöyle dedi. Myken kralı Eurystheus'a hizmet edeceksin. O, seni affa götürecek, 12 görevi belirleyecek. Ancak bu yol zorlu olacak. Gücünün sınırlarını aşacak, aklını kullanmak zorunda kalacak. Hatta yeraltının derinliklerine ineceksin. Herkül başını öne eğdi. Artık seçme hakkı yoktu. Böylece efsanevi 12 görev başladı. Birinci Nemea Aslanı, Yenilmez'in yıkılışı. Argolis'in halkı geceleri korkuyla kapılarını kilitliyor, çocuklar artık ormana adım atmıyordu. Çünkü o ormanda hiçbir silahın işlemeyeceği, derisi demir kadar sert, kükremesi yıldırım gibi gökten düşen bir yaratık yaşardı, Nemea Aslanı. Herkül, ilk görevinde bu yaratığı alt etmek üzere karanlık ormana adım attı. Günlerce iz sürdü, mağara girişinde tuzaklar kurdu ama aslan zekiydi. Herkül'ün okları postundan sekti, kılıcı kıvrılıp yamuldu. Sonunda mağarada, karanlık ve kan kokusuyla dolu bir dövüş başladı. Aslanın dişleri Herkül'ün zırhını sökerken, Herkül boynuna sarıldı, parmaklarıyla nefes borusunu sıktı. Boğazındaki damarlar çatladı, kalbi durdu. Savaş bittiğinde Herkül, canavarın dişleriyle postunu yüzdü ve onu ölüm geçirmez bir zırha çevirdi. Artık o da bir av değil, avcıydı. İkinci Hidra, zehrinin ötesinde. Bataklıklar karanlıktı, sisliydi, toprak kaynıyordu. İşte orada, ölümün vücut bulmuş hali, çok başlı Hidra yaşardı. Başlarından biri koparıldığında yerine iki yeni baş çıkar, dişleriyle dev ağaçları yıkardı. Hidra'nın nefesi bile ölümcüldü. Ve ortada bir ölümsüz baş vardı, kesilmesi imkansız olan. Herkül, yardımcı olarak genç kuzeni Iolaus'u da yanına aldı. Canavarı bataklığından çıkardı, başlarını tek tek kesti. Ama başlar çoğalıyor, karanlık iyice koyulaşıyordu. Iolaus kesilen her başın kökünü ateşle dağladı. Bu korkunç kokular gökyüzünü bile bulandırdı. Sonunda Herkül ölümsüz başı bir kılıç darbesiyle kopardı ve onu koca bir kayanın altına gömdü. Hidra'nın zehrini küçük şişelere doldurdu. Artık elinde ölümcül bir sıvı, gelecekteki savaşlarında kullanacağı bir lanet vardı.